Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan bir açıklama yaptı. Ekonomi politikalarımızın esası büyüme ve istihdamı arttırma amacıyla uluslararası normlara uygun politikaların uygulanmasının sağlanmasıdır dedi. Elvan, Türkiye kurala dayalı işleyen bir piyasa ekonomisi geleneğine sahiptir dedi. Ayrıca öncelikli olarak ele aldığımız enflasyonla mücadele sürecini maliye politikaları ve diğer tüm araçlarımızla kararlı bir şekilde destekleyeceğiz dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan az önce mecliste yemin ettikten sonra işte görevine de başlamıştı, bir açıklamada gelmiş oldu. Şimdi enerjiden bahsettik. Havalar yavaş yavaş işte soğumaya başladı. Türkiye'de, dünyada. Enerji önemli. Elektrik ve doğalgaz daha bir önemli hale geliyor bu dönemde. Şimdi muhabirimiz Rifat Fırat'a döneceğiz. Havaların soğuması, pandeminin etkisiyle evlerde geçirilen süre uzadı. Elektrik tüketimi yükseldi. Bir, elektrik faturaları nasıl düşürülebilir? Doğalgazdan nasıl tasarruf edilebilir? Konuğu da var. Rifat Fırat da montunu giymişti. Havalar yavaş yavaş soğudu belli. Görüyoruz. Rifat, sözü sana bırakalım.
Evet Serdar Kuter, üşümeye başladık, montumuzu giydik. Tabii pandemi sebebiyle de artık evlerde daha çok vakit geçiriyoruz. Kış mevsimi de kapıda. Faturaların daha fazla şişmemesi için, faturaları daha fazla aşağı çekebilmek için neler yapabiliriz? Bunu konuşacağız. Konumuz encazip.com kurucusu Çağada Kırım. Öncelikle hoş geldiniz diyelim efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Tabii Çağda Bey, şunu sormak istiyorum özellikle. Elektrik ve doğalgaz faturasında tasarruf etmek için neler yapabiliriz?
Şimdi özellikle kış mevsiminin gelmesiyle birlikte evde daha çok vakit geçirmeye başlayacağız ve günlerin de kısalmasıyla birlikte hem elektrik tüketimimiz hem de havanın soğumasıyla birlikte doğalgaz tüketimimiz artacak. Burada elektrik tüketiminde öncelikle gereksiz kullanımlara, aslında tüm tüketimlerde gereksiz kullanımlara önüne geçmemiz gerekiyor. Örneğin oturmadığımız zamanlarda odadaki ışıkları kapatmalıyız. Bu alışkanlıklarla ciddi oranda elektrik faturalarından tasarruf edebiliriz. Bununla birlikte evlerimizdeki ampullerin aydınlatma konusunda dönüşümünü de mutlaka yapmamız gerekiyor. LED ampuller normal ampullere göre %90, hatta 90'ın da üstünde oranda tasarruf sağlarlar. Bu da neredeyse artık günümüz teknolojilerinde bir senede kendini amorti edecek konuma gelmeleri anlamına geliyor. Dolayısıyla LED ampul dönüşümleri çok önemli. Gereksiz ışıkların kapanması önemli. Bununla birlikte Isınmada çoğunlukla bulunduğumuz odadaki kaloriferlerin yanması ve böyle 30 dereceye kadar ısıtanlar oluyor. Bundan kaçınılması, 22 derecede, 21 derecede ısınmanın tutulması, mümkünse bir kazakla oturulması ve sadece gündüz vakti salonda vakit geçiriliyorsa salonun kaloriferi yanmalı, diğer odaların kapısı kapalı tutulmalı. Daha sonra uyunacağı zaman uyumadan bir saat önce kalorifer yatak odasındaki açılabilir. Bu defa salondaki kapanır ve tekrar yatak odasının kapısı kapanırsa çok ciddi anlamda gereksiz yerlerin ısıtılması ile birlikte ortaya çıkan gereksiz enerji sarfiyatı ortadan kalkmış olur. Bununla birlikte tabii evdeki en çok elektriği tüketen aygıtlara baktığımızda beyaz eşyanın en başı çektiğini görüyoruz. Burada yine özellikle pandemi sürecinde evde zaman geçirmenin artmasıyla birlikte fırınların kullanımı, ocakların kullanımı oldukça artacak. Burada tabii yine gereksiz kullanımın önüne geçilmesi ile birlikte tasarruf yapılabilir. Artık ısıdan yararlanılabilir. Örneğin işte tencere ısındıysa devamında yani bir süre sonra son 5 dakikasını pişirme işleminin herhangi bir işte ocağı kapatarak, gazlıysa gaz ocağını, yoksa elektrikli ocaklarda zaten artık ısı bir süre daha mevcut olur. O artık ısıdan faydalanarak mümkün mertebede elektrik tasarrufu ve gaz tasarrufu, yani enerji tasarrufu yapılabilir. Bu şekilde elektrik faturalarına da, doğal gaz faturalarına da bu işte havaların soğuması ve günlerin kısalmasının etkisini minimum seviyede getirmiş oluruz.
Tabii kafaları kurcalayan bir soru var Çağda Bey. Elektrik faturasından daha fazla tasarruf etmek için gece saatlerini tercih edin diye bir söylem var. Bu doğru mu yoksa efsane mi?
Şimdi bu söylem aslında doğru ama şartlı doğru. Gece tüketimini arttırıp gece fiyatlarına daha ucuz ödemeniz için mutlaka 3 zamanlı elektrik tüketimi tarifesinde olmanız gerekiyor. Bunun için de elektrik tedarikçinizi arayıp ben 3 zamanlı elektrik tarifesine geçmek istiyorum diye bildirmeniz gerekiyor. Yoksa bu boşu boşuna olur. Herhangi bir şekilde tek fiyattan, bu sözleşmeyi yapmazsanız tek fiyattan fiyatlandırılırsınız. Bir de şöyle bir püf noktası var. Mutlaka her faturanın üzerinde gündüz, puant ve gece olarak elektrik tüketimleri gözükür. Toplam elektrik tüketiminizin geceye oranı %20, yani elektrik tüketiminizi %20 ve üzerinde gece yapıyorsanız bu sizin için avantajlıdır. Ama Bunun altındaki gece tüketimi varsa, yani %20'nin altındaysa toplam tüketim oranı, bu siz eğer 3 zamanlı tarifeye geçerseniz zarar etmiş olursunuz. Mevcut tarifenizde kalmanız daha doğru.
Çok teşekkür ederim Çağda Bey. Evet, Serdar Kuter, Çağada Kırım'la, encazip.com kurucusu Çağada Kırım'la elektrikte ve doğalgazda tasarruf yöntemlerini konuştuk. Sözü şimdi size bırakalım.
Teşekkürler Rıfat. Önemli bir konu. Havalar soğumaya başladı. Hem elektrikte hem de doğalgazda tasarruf önemli.